Artık görünmüyor mevsimde hüzün Bulutlar bir garip rüyaya dalmış Ufukta güneşi ağlatan yüzün Bir mülteci gibi tenhada kalmış Toprak yandı gülüm, çeşmeler zehir Şimdi sen de bir, bilmesen de bir Kaç kere çağırdım seni öteden Turnalar uçurdum gittiğin yere Bin parça eyledin kalbimi neden? Ruhum bir başına düştü göklere. Bana tebessümle bakıyor bir. Şimdi gülsen de bir, gülmesen de bir. Derdimin yangını sardı gölgeni. Bir mahkum kanıyla aktı izlerin. Deniz ölesiye severken seni. Neden gemileri yaktı gözlerin? Yıkıldı yolunu bekleyen şehir. Şimdi gelsen de bir, gelmesen de bir. Yağmurun inceden yağdığı yerde açan gül acıyı damatır solar. Ağustos böceği düşünce derde içine kuşların sevdası dolar. Ölü bir mahzene gömüldü kibir. Artık sevsen de bir, sevmesen de bir. Çatladı en kavi yerinden tohum, kıvılcım düşürdü sulara gonca. Her akşam ölümü koklayan ruhum, seni de kuşanır Hakan olunca. Bu yerde bilinir destanı kebir, şimdi kalsan da bir, kalmasan da bir. Zaman ki ardımda pervane şimdi, Mekan defineler döktü yoluma fırtınadan umut bekleyen kimdi? Söyle deniz neden gömüldü kuma? Zindan çöktü gülüm kırıldı zincir benim olsan da bir almasan da bir artık sende duracım gazelde. Ederim bundan sonra Vurdun gönül kuşumu Zehir ettin aşımı Ben de alıp başımı Giderim bundan sonra aşkın bedeli öder bundan sonra Delin sen gideli beni benden edeli Neyse aşkın bedeli öderim bu Her yanımı kanatır Ölsem bile yaşatır Kederim bundan sonra Vurdum yana kuşunu Zehir ettim Ben dağılıp başım. Giderim bundan sonra Deliyim sen gidelim Beni benden edelim Neyse aşkım bedeli Öderim bundan sonra Deliyim sen gidelim Beni benden edelim Neyse aşkın bedeli öder onundan sonra Deliyim sen gidelim beni benden edelim Neyse aşkım